Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizin konusu çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi nasıl yapılır? Çıkarma işlemi yapılırken önce nereden başlıyoruz arkadaşlar? Birler basamağından. Önce birler basamağı çıkarılır. Daha sonra onlar basamağını çıkarıyoruz. Evet, önce birler basamağı, daha sonra onlar basamağı çıkarılır. Aşağıda 68'den 32'yi hep birlikte çıkaralım. Önce nereden başlıyorum? Birler basamağından. Bakın birler basamağında burada 8, altta da 2 var. Kalemi alıyorum. 8'den 2'yi çıkaralım. Arkadaşlar çıkarma işlemini yaparken 8'den 2 tane geri gidebilirsiniz. 8'den 2 çıkarsa 6 kalır. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 6'dan 3 çıkarsa yine 6'dan 3 tane geri sayabilirsiniz. 3 kalır. Şimdi 68 sayısına karşılık gelen ifadeyi yazalım. 68'e biz eksilen diyoruz. Evet, eksilen 32 çıkan, sonuca da fark diyoruz arkadaşlar. Eksilen, çıkan, fark. Birinci etkinliğimizle başlıyoruz. Aşağıda verilen çıkarma işlemini model üzerinde göstererek yapalım. Arkadaşlar çıkarma işlemini önce kendimiz yapalım. Daha sonra bunu model üzerinde gösterelim. Kalemi alıyorum. 45'ten 23'ü çıkarırken önce nereden başlıyoruz? Birler basamağından. Evet, birler basamağında 5 var. 5'ten 3'ü çıkarırsak 5'ten 3 tane geri gidebilirsiniz. 2 kalır. Şimdi onlar basamağındaki sayıları çıkaralım. 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. Sonucumuz 22. Şimdi biz bu çıkarma işlemini bir de model üzerinde görelim. 45 sayısını yazıyoruz. Önce model üzerinde 45'i gösterelim. 45'te 4 onluk 5 birlik var. Kalemi takip edin arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. 4 onluk 5 birliğim var. 4 tane onluğumu modelde gösteriyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane onluğum. Altına yazalım isterseniz. Burada 4 onluk var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane de birliğim var. Evet, 45'i model üzerinde gösterdim. Şimdi 45'ten şu kırmızı çerçeve içerisindeki 23'ü çıkarıyorum.
23'ü çıkarırken 2 onluk 3 birlik şeklinde gösteriyorum. Bakın 2 onluğum kırmızı çerçeve içerisinde 2 tane onluğu ve 3 tane de birliği çıkaracağız. Evet, bakın burada 3 tane birliğim kırmızı çerçeve içerisinde. Bunları çıkarırsak geriye ne kalır? Bakın 1, 2. 2 tane onluğum kaldı. Buraya yazalım. 2 onluk birliklere bakıyorum. 2 tane de birliğim kaldı. 2 onluk 2 birlikten oluşan sayımız 22 idi. Evet, buradaki sonuca bakıyoruz. Sonucumuz 22. Geldik ikinci etkinliğimize. Aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapalım ve noktalı yerleri dolduralım. Arkadaşlar kalemi alıyorum. Çıkarma işlemini yaparken nereden başlıyoruz? Birler basamağından. Evet, 78'den 44'ü çıkarırken önce birler basamağındaki sayıları çıkarıyorum. 8'den 4 çıkarsa 4 kalır. İsterseniz 8'den 4 tane geri gidebilirsiniz. 7'den 4 çıkarsa 3 kalır. Arkadaşlar sonucumuz 34 ama biz bu sayıların karşısına neyi ifade ettiklerini yazmalıyız. 78'e biz ne diyoruz? Eksilen diyoruz. Eksileni yazalım. Evet, 78 eksilen sayımız. 44 çıkan sayımız, karşısına çıkan yazalım. Ve sonuca da biz ne diyoruz? Fark diyoruz arkadaşlar. Evet, farkımız da 34. Şimdi sırada onluk bozarak çıkarma işlemi var. Kalemi alalım arkadaşlar. Bunu örnek üzerinde göstermek istiyorum. 45'ten 16'yı çıkarıyoruz. Çıkarma işlemini yaparken önce nereden başlıyoruz? Birler basamağından, daha sonra onlar basamağını çıkarıyoruz. 45'i onluk ve birlik şeklinde yazalım. 45 sayısında 4 onluk kutuya yazalım. 5 birliğimiz var. 16 sayısında 1 onluk 6 birliğimiz var. Kalemin rengini değiştirelim arkadaşlar. Çıkarma işlemini yaparken önce birlikleri çıkarıyorduk. 5'ten 6 çıkarma. 5'ten 6 çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşuya gidiyoruz. Komşudan bir onluk alıyorum. Evet, komşudan bir onluk aldım. Burası kaç oldu? Bakın arkadaşlar, komşudan bir onluk aldım. 5 birliğim de burada vardı. Toplam ne oldu? 15. Artık burası 15 oldu.
Buradan bir onluk aldığım için burada 3 onluğum kaldı. Artık çıkarma işlemini yapabilirim. 15'ten 6 çıkarsa siz geri sayabilirsiniz. 15'ten 6 tane geri gidersek 9 birlik kalır. Burada 3 onluğum kalmıştı. Bakın arkadaşlar 4'ten 1'i çıkarmıyoruz. Burada 3 onluk kaldı. 3'ten 1'i çıkarırsak 2 kalır. Oluşan sayım 2 onluk 9 birlik. Yani 29'dur sonuç. Evet, isterseniz bakın arkadaşlar burada göstermek istiyorum. 5'ten 6 çıkmıyordu. Ne yaptık? Komşuya gittik. Biz bu komşuya gitmeye ne diyoruz? Onluk bozma işlemi diyoruz. Yazalım buraya. Onluk bozma işlemi yapıyoruz. Üçüncü etkinliğe geldik. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini onluk bozarak yapalım. Evet, kalemi alıyorum. Çıkarma işlemlerini onluk bozarak yapıyoruz. 54 sayısında 5 onluk 4 birlik var. 16'da 1 onluk 6 birliğim var. Evet, önce birlikleri çıkarıyoruz ama farklı bir renkte kalem almak istiyorum. 4'ten 6 çıkmaz. Ne yaptım? Komşuya gittim. Komşudan bir onluk aldım. Bakın onluğum, komşudan aldığım onluğu yazıyorum. 4 birlik de burada vardı. Ne oldu? 14. Artık burası 14 oldu. Evet, komşuya verdiğim için burası da 4 kaldı. 14'ten 6 çıkarsa 8 kalır. Burada 4 onluk kalmıştı. 4'ten 1 çıkarsa 3 kalır. Cevabımız 38. Evet arkadaşlar, yazalım 38. Alta geçiyorum. 86'dan 39'u çıkarıyorum. Evet, önce onluk birlik şeklinde yazalım. 8 onluk, 6 birlik, 3 onluk, 9 birlik. Kalemi alıyorum. 6'dan 9 çıkmaz. Komşudan 1 onluk alıyorum. Burada 7 onluk kaldı. Aldığım bir onluğu birliğe ekliyorum. Evet, komşudan bir onluk almıştım. 6 tane de burada var. Toplam 16 birliğim oldu. 16'dan 9 çıkarsa 7 kalır. Peki burada 7 onluk kaldı. 7 onluktan 3 onluk çıkarsa 4 onluk kaldı. Cevabımız 47. Yazalım arkadaşlar. Sonuç 47. Evet, 73'ten 58'i çıkarıyorum. Önce onluk birlik şeklinde yazıyorum. 7 onluk, 3 birlik, 5 onluk, 8 birlik. Kalemi değiştirelim. 3 birlikten 8 birlik çıkmaz.
Ne yapıyorum? Komşudan bir onluk alıyorum. Artık burada 6 onluk kaldı. Aldığım bir onluğu birliklere ekliyorum. Ne oldu burası? 13 oldu. 13'ten 8 çıkarsa 5 kalır. Burada 6 onluk kalmıştı. 6'dan 5 çıkarsa 1 kalır. Cevabımız 15. Evet, 95'ten 29'u çıkaralım. 9 onluk, 5 birlik, 2 onluk, 9 birlik. Kalemin rengini değiştiriyorum. 5'ten 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burada artık 8 onluk kaldı. Aldığım onluğu ekliyorum. Burası ne oldu? 15 oldu. Komşudan bir onluk almıştık. 15'ten 9 çıkarsa 6 kalır. Burada 8 onluk kaldı. 8'den 2 çıkarsa 6 kalır. Cevabımız 66. Dördüncü etkinlikteyiz. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini onluk bozarak yapalım. Evet arkadaşlar, kalemi alıyorum. Çıkarma işlemine birler basamağından başlıyorum. 0'dan 5 çıkmaz. Ne yapıyorum? Komşudan bir onluk aldım. Burası kaç oldu? 10 oldu. Evet, burada 6 onluk kaldı, yazalım. 10'dan 5 çıkarsa 5 kalır. Burada 6 onluk kalmıştı. 6'dan 2 çıkarsa 4 kalır. Yan tarafa geçiyorum. 1'den 7 çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşudan bir onluk aldım. Burası 11 oldu. Evet, burada da bir onluk kaldı, yazalım. 11'den 7 çıkarsa 4 kalır. Evet, bir onluğum kalmıştı. 1'den 1 çıktı, 0. Evet, 33'ten 16'yı çıkaralım. Önce birler basamağını çıkarıyorum. 3'ten 6 çıkmaz. Ne yapıyorum? Komşudan bir onluk aldım. Burası kaç oldu? 13 oldu. Burada da 2 onluk kaldı, yazalım. Birini komşuya verdik. 13'ten 6 çıkarsa 7 kalır. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Alt tarafa geçelim. Kalemin rengini değiştiriyorum. Yine birler basamağından başlıyoruz çıkarmaya. 3'ten 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk alıyorum. Burası 13 oldu. Evet, burada da 5 onluk kaldı. 13'ten 7 çıkarsa 6 kalır.
5 onluğum vardı. 5'ten 3 çıktı. 2 kalır. 82'den 49'u çıkaralım. Evet, 2'den 9 çıkar mı? Duyamıyorum arkadaşlar. Çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşudan bir onluk aldım. Burası 12 oldu. Burada da 7 onluk kaldı. 12'den 9 çıkarsa 3 kalır. Burada 7 onluğum vardı. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. Evet, 95'ten 27'yi çıkaralım. Önce birler basamağından başlıyorum. 5'ten 7 çıkmaz. Ne yapıyoruz? Komşudan bir onluk aldık. Burası 15 oldu. Burada da 8 onluk kaldı. 15'ten 7 çıkarsa 8 kalır. Evet, 8 onluktan 2 onluğu çıkarırsak 6 kalır. Cevabımız 68. Geldik 5. etkinliğe. Aşağıda verilenleri yerine yazıp çıkarma işlemlerini yapınız. Kalemi alalım arkadaşlar. Soruda eksileni vermiş, çıkanı vermiş. Bizden neyi istiyor? Farkı bulmamızı istiyor. Ama bizim bu kavramları çok iyi bilmemiz gerekli. Eksilen neresi, çıkan neresi, fark neresi? Hemen hatırlatalım. Dersin başında söylemiştik. Eksilen yazıyorum. Çıkan, sonuca da biz ne diyorduk? Fark diyorduk. Bunları unutmuyoruz. Eksilen, çıkan, fark. Eksileni vermiş. Eksilen 82. Eksilenin olduğu kutuya 82 yazıyorum. Çıkanı da vermiş. Çıkan 19. 19'u da çıkanın olduğu yere yazıyorum. Evet, benden farkı istiyor. Yani çıkarma işleminin sonucunu istiyor. Kalemi alıyorum. Çıkarma işlemini yapmaya başlıyoruz. 2'den 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. 12'den 9 çıkarsa 3 kalır. Burada 7 onluk kaldı. 7'den 1 çıktı. 6. Farkımız 63. Yazalım buraya 63. Evet, yan tarafa geçiyorum. Yerleri karışık olarak verilebilir. Ama biz karıştırmıyoruz. Arkadaşlar kavramları hatırlayalım. Eksilen, çıkan, farktı. Baş harflerini yazdım. Uzun uzun yazmadım. Çıkanı vermiş 24. Çıkanın yerine 24'ü yazıyorum. Eksileni vermiş 50. 50'yi de buraya yazıyorum. Yine benden farkı istiyor. Yani sonucu istiyor. Kalemi değiştiriyorum rengini. Çıkarma işlemini yapmaya başlayalım. 0'dan 4 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burası 10 oldu. 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. Burada 4 kaldı. 4'ten 2 çıktı. 2. Farkımız 26. Alta geçiyoruz arkadaşlar. Evet, neyi vermiş bize? Eksileni vermiş 73. Eksilen üst taraftı. Çıkanı da vermiş 34. Evet, ne istiyor? Farkı. Yani sonucu istiyor. Kalemin rengini değiştiriyorum. 3'ten 4 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Bir onluk aldım. Burada 6 onluk kaldı. Evet, 13'ten 4 çıkarsa 9 kalır. 6'dan 3 çıkarsa 3 kalır. Farkımız 39. Yan tarafa geçiyoruz. Çıkanı vermiş 44. Çıkan burasıydı. 44'ü yerine yazıyorum. Evet, farkı soruyor. Yine burayı soruyor arkadaşlar. Sonucu eksilen 61. Şimdi çıkarma işlemini yapabilirim. Yine kalemin rengini değiştiriyorum. 1'den 4 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burada 5 kaldı. Burası 11 oldu. 11'den 4 çıkarsa 7 kalır. 5'ten 4 çıktı 1. Farkımız 17. 6. etkinlikte çıkarma işlemleri yan yana verilmiş. Biz bunları ne yapıyoruz? Alt alta yazarak çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, 67'den 29'u çıkaralım. Alt alta yazıyorum. 67'yi yazdım. Evet, 29'u da yazdık ve çıkarmaya başlıyoruz. Kalemin rengini değiştirelim. 7'den 9 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burası 17 oldu. 17'den 9 çıkarsa 8 kalır. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Evet, sonuç 38. Yan tarafa geçiyorum. 73'ten 17'yi çıkaralım. Alt alta yazıyoruz. Evet. Yine kalemin rengini değiştirelim. 3'ten 7 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burası 13 oldu. 13'ten 7 çıkarsa 6 kalır. 6'dan 1 çıktı, 5 kaldı. Evet, cevabımız 56. Sıra sizde. Yıldız sembolü hangi sayıya eşittir? Cevaplarınızı videonun altına ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.